Oğlum çok cahilsiniz, cahil. Osmanlı'yı Mustafa Kemal yıktı.
Lan oğlum Osmanlı'yı Mustafa Kemal Paşa yıktı olur mu?
Bu
Bunun 200 yıllık geçmişi var. Koçi Bey'in 4. Murat'a verdiği lahiyalar var. Siz lan oğlum savaşlar var onlarca yıllık sizin de.
Hacı hocaları astılar.
Lan ne Hacı Hoca asması, milli mücadele karşıtı bildirileri Yunan uçaklarıyla Anadolu'ya dağıtan din bezirgeni oğlum.
Abi masonmuş, masonmuş. Bir kere masonmuş. Tamam.
He yani masondu, 1935 yılında mason localarını kapattı, öyle mi? Lan oğlum matrikül numara
İsrail'de niye onun o zaman heykeli var? Ha? Niye heykeli var İsrail'de?
Lan İsrail'deki heykeli AK Parti'nin büyükelçisi 2007 yılında Arkadaş Derneği bahçesinde açılışını yaptı.
Bunu öyle değil mi?
Dünyanın her ülkesinde, birçok ülkesi gitti.
Hmm. Niye gitmişler? Tek kurşun atmadan, tek kurşun atmadan gitmişler yani. İstanbul'u terk etmişler tek kurşun atmadan. Onu ne diyeceksin?
Lan İstanbul'u niye terk et? Geri zekalıymış bu İngilizler.
Hmm.
O kadar masrafa girmişler, işgal etmişler her yeri.
Bak,
Sonra tası tarağı toplayıp gitmiş. Lan Mudanya Ateşkes Antlaşması var. Askeri, stratejik, diplomatik girişimler var.
Kıbrıs Adası'na
Hiç,
Lozan'da şey yapmışlar. Şey olmuş Lozan'da. Onun ne cevabım var? Var mı orada?
lan oğlum Kıbrıs adasını 2. Abdülhamit hukuki şahanesine zarar gelmemesi şartıyla 22.936 kese altın karşılığında İngilizlere verdi ya.
Cahilsiniz, cahil. Hiçbir şeyden haberiniz yok sizin.
Lan kaç siktir.